Bugün bir rekor denemesi var. Daha doğrusu bir rekora ulaşıldı. İşte ekranlara yansıyor. yüz altı senelik muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medarı iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu, Ultra Aslan'ın gururu, bin dört yüz seksen birden beri kültürün simgesi, bin dokuz yüz beşten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray. İşte üç yüz on beş metrelik pankart. Bu bir rekor. Elle hazırlandı. Galatasaray taraftarları bu pankartı elle hazırladı ve dünyanın en uzun pankartı az önce ekranlarınıza yansıdı. İçeriğinde Galatasaray'ın geçmişteki başarılı anlat-, başarılarını anlatan bir birlik mesajı var. Barcelona'nın da Nou Camp'taki iki yüz doksan metrelik rekoru kırılmış.